That I can't sleep tonight.
Arkadaşlar hepinize günaydınlar. Bugün Tayland tatilimizin ikinci günündeyiz. Yanımda Özbey Özdeker. Oğlum donuyor ya bu. Bro, what is going this car? Bu araba nereye gidiyor? P B P B P B B B.
Maybe two o'clock for last.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Yeah.
Şu an kalktık, motor kiralayacağız. Emirhan, ben, Özbey abi, kafa nereye biz oraya gideceğiz. Kaldığımız otel böyle bir yer. Şimdi öğrendim kaldığımız otelin günlük fiyatını. iki bin bahtmış, altmış dolar gibi bir para yapıyor. Bayağı ucuz. Bayağı bana güvenin. Ben Türkiye'de böyle bir yerde kalsam günlüğü minimum minimum yirmi bin lira amına koyayım. Bu arada ben daha güzel video çekmiştim de yanlışlıkla hızlı zaman açmışım. Video piç oldu. Sen niye bugün mal gibisin?
Uyanamadım, yemek yemedim ya.
Sen genelde İstanbul'da kahvaltıyı ikide üçte yapıyorsun diye tahmin ediyorum.
Ben kahvaltı yapmadan benimle kimse konuşmuyor.
Hadi lan.
Ya bu kadar sura Allah'tan tatilin verdiği bir tatlılık var.
Çok kötü bir insan oluyorum.
Bu tatlı hali. Normalde daha suratsız oluyor sabah.
Çakalın gerçek yüzü diyebilir miyiz o zaman buna?
Bir tane beach'e geldik. Bot kiralıyoruz. Her türlü adamla pazarlık yapıyorlar.
Gel gel brother. Come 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 come.
How can I go pipi?
Yürüyelim mi lan?
Gel diyor işte.
Bro lan şşt, biz gelelim mi?
Walking.
Oğlum tamam da short.
Oğlum bu su hani masmaviydi amına koyayım.
Oğlum harbi bu niye?
<laughs> Where are you from? Thailand.
Dosta seni ama.
Dost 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 dost.
Ya raydık neye bindik acaba bilmiyorum. Nereye gidiyoruz?
Hadi fast fast brother fast. Pazarlık yaparak adamları dolandırdığımız sandığımız tura bakın. Lan bu kayak lan, ne adası bu amına koyayım?
Kaynak bir şey değil mi? Boşuna sekiz dolar değilmiş bildiğiniz abi.
What is have a island?
Adamı diyorum.
Ne var bu adada? Bir bak.
Hayır oğlum, burada ne yapacağız?
Oğlum where is the people lan? Where is the people? Hani too much people? Hani oğlum too much people?
You say to me too much.
Arka arkada diyor, inşallah arkadadır amına koyarım.
Arkada diyor, arkada diyor. Ne?
Geri çekil diyor, geri çekil. Atacak bize. Adamları dolandırdığımız sandığımız olaya bak, dolandırıldı.
Ha? Bir de fotoğraf çekersiniz diyor kayanın nesi?
Yani hayır, arkasında ne olabilir ki yani, ne olabilir arkasında?
Tabii. Ha.
Ne ya, ne anladın?
Arkada küçük bir havuz gibi bir şey varmış.
Lan s**.
Ben nasıl salladın onu?
Arkada bizi cennet falan bekliyor olmalı benim tatmin olmam için.
Oğlum bir de buraya kadar gelip köpek balığı bir yerimizi ısırırsa var ya köpek balığı bak.
Kelebekler falan uçacak bir anda.
Vallahi bak.
Okay.
Bu, ne bu mu?
Arkası
Ya bak lan geç lan bizi amına koyayım. Yüzebilirsin diyor. Her yerde yüzebiliyorsun Tayland'da.
göz.
Oha! Bu ne lan?
Oğlum bu kadar büyük. Ben buraya girer miyim amına koyayım?
Soğuk değil. Vallahi değil. Oğlum balıklara bak lan. Emirhan'a bak. Ananı. Lan öyle ben arkasındaki balıklara bak. Oha!
Oha amına koyayım.
Lan! Oğlum bunlar pirana lan. İziz pirana.
Oğlum bunlar ne lan?
Kamerayı yiyecekler amına koyayım. Gel gel. Oğlum şuraya at. Oğlum lan. Evet evet. Buraya ver.
Oha oğlum ne oluyor lan? Ekmeği elinde tut elini. Elinde tut ekmeği, elinde tut ekmeği.
Oğlum elimi kesti amına. Bak elimi kesti bak. <laughs> Yemin ederim lan.
Ekmeği elinde tutsana Ebo.
Aa uçtu. Gördün mü? Oğlum benim fena çekildi lan. Bak bak. Lan o olta var, niye vermiyorsun bir saattir?
Emirhan sakın sakın sakın. Geliyorlar abi.
Hadi hadi hadi.
Lan şey beni hop.
Abi dursana, video çekiyoruz ya, gel balıkları uzaklaştırıyorsun.
Büyük bir şey geliyor.